Gece 4'te uyan, soğuk duşunu al, 19 yaşına gelmeden de aman 3 tane evini almış ol. Whiplash filmi bu başarıya takıntılı jenerasyonun tohumlarını filizlendiren ilk filmlerden biri. Bugün sosyal medyada ve Hollywood'da çok popüler olan herkes başarılı olmalı, herkes ana karakter. Yeterince çabalarsan da kesin ünlü ve milyoner olursun. Olamıyor musun? Sıkıntı sende furyasının temelleri Whiplash'tir, Wolf of Wall Street'tir, Nightcrawler'dır gibi filmlerle 2014 civarında atılıyor. Whiplash'in dünyanın en popüler 50 filmi arasında olduğundan gelip de burada filmi özetlemeye gerek yok. Asıl ilgimi çeken şey yönetmenin aslında vermek istediği mesajla filmin insanların gözünde bambaşka, hatta tam tersine bir anlama bürünmüş olması. Filmler genelde böyledir zaten. Yönetmen bir şey anlatmaya çalışır, izleyici kendi bakış açısını, kendi yüklemek istediği anlamı ekler. Sonunda film yönetmenin anlattığı şeyden çok insanların görmek istediği şeye dönüşür. TikTok'ta, Instagram'da mutlaka denk gelmişsinizdir. Whiplash sahneleriyle yapılan o gaza getirici edit videolarına. Arka planda havalı havalı şarkılar, Winner Takes It All'lar falan filan. Filmi kişisel gelişim koçu fragmanına çevirmişler. Whiplash'in yönetmeni film hakkında konuşurken aslında gerici bir hikaye anlatmaya çalıştığını ve herkesin mutlu son olarak gördüğü finali aslında trajik bir son olarak yansıtmaya çalıştığını söylüyor. Ya ne söylerse söylesin. O nereden biliyormuş ya? Filmi izleyen liseliler çoktan Fletcher'ın amaca giden yolda her şey mübahtır diyerek çocukları tokat manyağı yaptığı, intihara sürüklediği o sahneleri romantikleştirdi bile. Ama devir edit devri, Reels devri. Herkes filmin o çekici sahnelerini hatırlıyor. Baterinin başındaki çocuğun o hırsı sayesinde hocasının onayını alan o azimli karakteri hatırlıyor. Kimsenin aklında bu aynı hocanın geçmişte uyguladığı bu yöntemlerle bir öğrenci intihara sürüklediği mevzular kalmıyor. 98-2003 arası jenerasyon hadi gitti bu filmi lisede falan izledi. Onlar aşağı yukarı mesajı bir şekilde almışlardır. 2005'ten sonra doğan arkadaşlarım ben filmi izlediğini bile düşünmüyorum. Çoğu çocuk Reels editlerinden falan izlemiş sadece herhalde. Kimse mutluluk için veya başarılı olmak için bir şeyin en iyisi olmak zorunda değil. Veya milyoner olmak zorunda da değil. Gidip saçma sapan şeyleri kompleks yapıp Reels, TikTok editleri yapmayın.